Yemekten şifalar edinmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Burada bir arada olduğumuz gibi Peygamber Efendimizin sancağı altında da hesap gününde toplananlardan cümlemizi nasip eyle.
Amin.
İbadet ve taatlerimizi kabul eyle.
Amin.
Köylerimize, mahallelerimize, şehirlerimize, memleketimize huzur ve saadetleri ihsan eyle.
Amin.
Çoluk çocuğumuzu senin razı olduğun nesillerden eyle ya Rabbi. Bizleri sana layık kul eyle, Habibine layık ümmet eyle. Tüm ölmüşlerimizin kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Eline sağlık hocam.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Geçmişlerinizin canına değsin. Allah razı olsun.
Hocam ben bunu saymadım. Teşkilatlı değil daha buna.
Öyle mi?
Mutfak yapacağım inşallah. Rabbim can